Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Excel'in çok kullanışlı bir formülünden bahsedeceğim. E-topla, yani eğer topla diye bir formül var Excel'in. Diyelim ki biz normalde burada işte verilerimiz var bu şekilde. Ve puan değişkenini toplamak istediğimiz zaman zaten eşittir topla deyip şöyle bütün puanları işte veya verimiz her neyse toplayabiliriz. Peki biz bunu belli kriterlere göre yapmak istersek, yani mesela bölüm olarak işte YBS'nin puanlarını ya da işletmenin puanlarını, sınıf olarak 4. sınıfları veya 1. sınıfları ya da bölüm olarak YBS'yi sınıf olarak 1. sınıflar ya da 4. sınıflar gibi kategorizasyonlar yaparsak o zaman nasıl toplama işlemi yapacağız? İşte bu noktada devreye e-topla formülü giriyor. E-toplayı şöyle kullanıyoruz arkadaşlar. Zaten e-topla diye biz formülü girdiğimiz zaman nasıl ölçütler girmemiz gerektiğini burada belirtiyor. İlk önce eğer sadece e-topla diye bir de çok e-topla diye çünkü formülümüz var. E-topla diye bir değer girdiğimiz zaman diyelim ki bu puan aralığında puan değerlerinin 90'dan yüksek olduğu bütün puanları topla diyebiliriz. Şimdi gelip buraya mesela şunu da göstereyim. E-toplayı tıkladığımız zaman arkadaşlar şu yardım kısmında e-topla işlevinin nasıl kullanıldığını da aslında gösteriyor. Tabi bütün Excel formülleri için bu yardım kısmında kullanışlarının nasıl olduğunu görebilirsiniz. Bunu şöyle yapıyorum. İlk önce bu puan aralığındaki veya işte herhangi başka bir aralıktaki belli değerlerin üzerindeki değerleri toplamak istersem nasıl yaparım? Buradaki gibi e-topla diyorum arkadaşlar. Daha sonra ilk önce aralığı seçiyorum. Hangi aralıktaki değerleri toplamak istiyorsam önce onu belirtiyorum. Daha sonra da ölçütü yazıyorum. Ölçütü de büyük eşit, küçük eşit, büyük, küçük gibi çeşitli ölçütler kullanabilirim. Burada tabi diyelim ki büyük diye kullanıyorum ve 150'den büyük olan puan değerlerini topla diyorum. Şöyle eşittir dediğim zaman 150'den bütün büyük puan değerlerini burada topluyor. Bir de yine topla işlevi olarak şöyle bir işlem yapabilirim. Aralığı belirtirim. Az önce belirttiğim gibi.
Pardon, ilk önce toplanacak olan aralığı değil de arkadaşlar, eğer bir kriter girmek istiyorsak, diyelim ki bölüm olarak belli bir bölümü seçip daha sonra bir toplam değeri girmek istiyorsak, o zaman önce hangi kriteri seçeceksek o sütunu seçiyoruz. Diyelim ki bölüm sütununda ya da bölüm değişkeninde belli grupları veya kriterleri seçeceğiz. Bunu da parantez içerisinde yazıyoruz. Diyelim ki YBS bölümü için buradaki puan değerlerini topla diyoruz ve bize YBS'nin puan değerlerini veriyor arkadaşlar. Buraya YBS değil de mesela ekonomi yazarsam bize ekonomi bölümünün puan değerlerini verir. Dolayısıyla ekonomiye karşılık gelen değerleri burada görebilirim. Tabi bunu Excel'de filtrelemeyle de normalde filtreleyip de yapabiliriz ama burada çok fazla büyük verilerimizin olduğunu düşündüğümüz zaman filtreleyip toplamak yerine o toplamı görmek yerine burada direkt işlem olarak onu yazabiliyorum. Bir de çok etopla şeklinde bir formülümüz var. Eşittir çok etopla diyorum. Burada da birden fazla kriter girmek istiyorsam kullanabileceğim bir formül bu. İlk önce aralık toplamı, yani hangi aralığı toplayacaksak onu seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonra da gireceğimiz ölçütleri belirliyoruz. Diyelim ki birinci ölçüt aralığı ne? Ben bölümlerle ilgili bir ölçüt seçeceksem önce bu aralığı seçiyorum. Daha sonra ölçütümü yazıyorum. Diyelim ki ekonomi diye yazıyorum. Tabi burada sadece karakterler olmak zorunda değil. Belli puanın üzeri, işte farklı değişkenleri dışarıda bırak gibi bazı farklı özellikler de kullanabilirim. İkinci ölçüt olarak da diyelim ki numara ölçütünü seçiyorum. Şöyle ölçüt aralığı 2 olarak. Daha sonra da bunu da büyüktür ya da şöyle büyüktür 35 diyelim ki diyorum. Tabii şunu da şöyle içine alacağım. Bunu topladığım zaman arkadaşlar yine 4507 elde ediyorum. Tabi buradaki aslında kriterimle buradaki kriterim aynı şeyi vermiş oldu. Çünkü 35'ten büyük sayıları gelip buraya alıyor. Buradan da ekonomiyi seçip daha sonra bunları topluyor. Buradaki kriterimi değiştirebilirim. Örneğin ekonomiye gelsin ve oradaki işte 3. sınıfları sadece alsın. Buraya 3. sınıf diye yazdığım zaman buradaki değerleri birebir yazmaya gayret etmemiz lazım. Bu tarz boşluklar vesaire varsa da birebir tutmadığı için onu toplamayabilir. Eğer 0 gibi bir değer çıkıyorsa mesela muhtemelen şurada yazımda bir hata vardır. Dolayısıyla buradaki o hataları gidermeye çalışacağız arkadaşlar. Burada 3. sınıf için mesela baktığım zaman burada bir boşluk olup olmadığını mesela bakmam lazım. Dolayısıyla bu şekilde bakıp onu belirlemem lazım. Burada B2, B98, A2, A98, 3. sınıf. Tabii A2, A98'i seçmeyeceğim arkadaşlar. Şuradaki hata şu. Sınıf kriterini aralığını seçeceğim. Daha sonra toplam değerleri buradan bulacağım. Dolayısıyla gelip ekonomi kısmından 3. sınıfları alıp onların puanlarını topluyor. Burada çok farklı kriterler girebilirim. Yine çok etoplaya geldiğim zaman arkadaşlar şöyle tıklıyorum. Mesela burada yardım kısmında kullanabileceğim farklı işaretler de var. Mesela şurada eşittir A yıldız gibi bir değer yazarsam parantez içinde bu şu demek: A ile başlayan değerleri al. Mesela eşit, büyük eşit büyük küçük işareti daha sonra değeri yazdığım zaman mesela burada muzlar diye yazmış. Burada muzları içermeyen değerleri topla gibi farklı kriterler tabii ki girebilirim. Bu farklı kriterleri de burada Excel vermiş nasıl yazılabileceğini. Buradan farklı kriterler için arama yapabilirsiniz.